Menekşe.
Ana. Çabuk banyoya geç.
Menekşe. Menekşe.
Kızının elinden tut. Ben çirkinim, yaralıyım. Ama senin kızın çok güzel. Kızının elinden tut.
Bebeğim, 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 bebeğim.
Menekşe, tamam sakin. Bebeğin iyi, sakin.
Sancar, o bebeğimiz mi? Doktor dedi ki belli değilmiş, düşebilirmiş bebeğim.
Bir şey olmayacak, üzülme.
Nasıl üzülmeye? Sen evlat kokusu nasıl olur biliyorsun. Bu bebek düşse senin umrunda olmaz. Ama ben öyle
Sen ne diyorsun Menekşe?
yanlış mı diyorum? Bebeğimi koynuma alamadan, onu emziremeden kaybedebilirim. Onu koklayamayabilirim. Bu senin umrunda mı?
Bak şimdi sen buradasın değil mi? Ben de şimdi buradayım değil mi?
Hani beni anamın evine bırakırken dedin ya bana. Nare'ye ettiğin yüzünden seni affetmeyeceğim. Sen de beni affetme diye. Nare yüzünden seni affederdim ama... eğer bebeğime sizin yüzünüzden bir şey olursa... ahirette iki elim yakanda olacak Sancar. Her kızına sarıldığında bunu hatırla. Ana, çıkabilirsin. Kız.
Kız adamı muma çevirdin ya.
Sen daha dur ana. Bu daha onun iyi günleri. Artık bu konakta Menekşe devri başladı.
Ama niye?
Doktor bey uyandı.
Biz hemen bakalım.
Allah'ım sen torunumu bize bağışla.
Amin.
Oğlum, sen iyi mi?
Ee, etme bulma dünyası. İyi olsam ne, olmasam ne. Ama tek duam bir günahım daha bir masumdan çıkmasın.
Benim torunum da Efeoğlu kanı var. Görecek, vazgeçmeyecek, pes etmeyecek. Korkma.
İnşallah.
Yine de boşayacak mı Menekşe'yi?
Doktor stres yok dedi.
Nare'nin haberi var mı?
Yok. Durum nasıl?
Annemizin kanaması durdu. Bebek şimdilik iyi.
Ee, çok şükür.
Aman ha, risk hala devam ediyor. Beş dakikadan fazla ayakta kalması yasak. Stres yasak, hiç üzülmeyecek.
Eyvallah.
Sağ ol. Ayağına sağlık.
Biz Küsiye'yle Menekşe'ye bir yemek yedirem. Hadi gel kızım.